Hayriye Fındıkoğlu, hayatını Kahramanmaraş'ta devam ettiren 75 yaşında yaşlı bir kadındı. Çevresi tarafından dikkat çekmeyen yaşlı kadın, kendi halinde bir yaşam sürdürüyordu. Ya da çevrede bulunan insanlar öyle olduğunu düşünüyordu. Hayriye'nin torunu sürekli olarak annesinin nerede olduğuna dair sorular soruyor, ancak merak ettiği sorulara tutarlı cevaplar alamıyordu. Hayriye, torununun annesinin nerede olduğunu sorduğu sorulara yanıt olarak Zeynep'in kendisini terk ederek Almanya'ya gittiğini anlatıyordu. Ancak Zeynep'in kızı bu cevaplara karşı şüpheler duyuyordu. Annesinin ailesine kızarak onları terk etmesi ve yıllardır iletişime geçmemesinin sebebi ne olabilirdi? Ya da ailesiyle iletişimini kesen Zeynep Hanım, neden kızını iletişimini kesmiş olduğu annesine bırakmıştı? Annesi Zeynep Hanım'ı arayan genç kadın, kendisine verilen cevaplardan tatmin olmamış ve annesinin kayıp olduğunu bildirmeye karar vermişti. Genç kadın polis merkezine giderek annesinin kayıp olduğunu bildirmiş ve polis ekipleri elde ettikleri bilgiler doğrultusunda çalışmalara başlamıştı. Araştırmayı yürüten ekipler, Zeynep Tanıdır'ın kaybı ile ilgili olarak yapmış oldukları kontrollerde daha önce yaşanan kayıp olaylarından çok farklı detaylar elde etmişti. Zeynep Hanım hakkında yaklaşık olarak 26 senedir hiçbir resmi kayıt bulunamamıştı. Hayriye Hanım, kızı Zeynep'in Almanya'ya gittiğini iddia etmiş, ancak yapılan kontrollerde Zeynep Hanım'ın ülkeyi terk ettiğini gösteren resmi bir kayda ulaşılamamıştı. Yapılan araştırmalarda ülke sınırları içerisinde gerçekleştirilen kontrollerde ise Zeynep Hanım'a ait hiçbir resmi kurum veya kuruluşta işlem gerçekleştirilmediği belirlenmişti. Yani 26 sene içerisinde Zeynep Hanım hiçbir resmi işlem yapmamış veya yaptırmamıştı. Ne bir banka işlemi ne de bir hastane kaydı veya nüfus dairesinde yapılan bir işlem bulunmuyordu. Araştırmayı yürüten ekipler, Zeynep Hanım'ın yasal olmayan yolları kullanarak ülkeyi terk etmiş olduğu ihtimali üzerinde duruyordu. Ancak bu olayın yaşanabilme ihtimali oldukça düşüktü.
Araştırmayı yürüten ekipler, Zeynep Hanım'ın kaybına dair yaptıkları çalışmayı genişletme kararı almış ve yaşanan olaya dair şüphelerin artması, araştırmanın genişletilmesiyle gerçekleşmişti. Araştırmayı yürüten ekipler yapmış oldukları çalışmalarda Zeynep Hanım'ın babası Arap Tanıdır'a da ulaşılamadığını belirlemişti. Alınan bilgilere göre Arap Tanıdır'a yaklaşık olarak 27 senedir ulaşılamıyordu. Ailenin yaşamış olduğu bölgede yapılan çevre araştırmasında Arap Tanıdır'ın 27 sene önce Arabistan'a çalışmak için gittiği ve geri dönmediği öğrenilmişti. O tarihten sonra Arap Tanıdır ailesiyle iletişime geçmemiş ve bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Arap Tanıdır ile ilgili yapılan araştırmaların sonucu, Zeynep Tanıdır'ın kaybı ile ilgili yapılan araştırmaların sonucundan farksızdı. Arap Tanıdır'ın ülkeyi terk ettiğini gösteren resmi bir kayıt bulunmuyordu ve 27 yıl içerisinde hiçbir resmi kurumda işlem yapmamış veya yaptırmamıştı. Elde edilen bulgular doğrultusunda yapılan araştırma dikkat çekici bir hal almış ve yaşanan olayların kayıp olmadığı ihtimali güçlenmeye başlamıştı. Elde edilen bulgular doğrultusunda ilk şüpheli 75 yaşındaki Hayriye Fındıkoğlu'ydu. Araştırmayı yürüten ekipler, yapmış oldukları çalışmada 75 yaşındaki Hayriye ve yakın çevresinde bulunan akrabalarını teknik takibe almış ve ülke gündemine oturacak olaylar bu şekilde ortaya çıkmıştı. Yapılan teknik takipte Mehmet Tanıdır'ın annesi Hayriye Fındıklıoğlu'nu aradığı ve telefon görüşmesinde "Eski evde kazı yapmam gerekiyor" dediği belirlenmişti. Elde edilen bulgular üzerine araştırmayı yürüten ekip tarafından Merkez Dulkadiroğlu ilçesinin Ballıca mahallesinde bulunan müstakil eve operasyon düzenlenmiş ve belirlenen müstakil ev ve eve ait bahçe içerisinde kazı çalışmaları yapılmış, ancak araştırılan iki olaya ait bir bulgu elde edilememişti. Yapılan teknik takip ile ilgili olarak Hayriye Fındıklıoğlu'nun da aralarında olduğu 8 kişi gözaltına alınmış, Hayriye yapılan sorguda daha fazla dayanamayarak gerçekleri itiraf etmiş ve Hayriye, vahşet dolu olayları namus meselesi sebebiyle gerçekleştirdiğini belirtmişti. Şüpheli Mehmet Tanıdır, sorgusunda annesinin babası Arap Tanıdır'ın hayatını tüfek kullanarak sonlandırdığını, evin arka bahçesinde duvarın altına gömdüğünü kendisine söylediğini itiraf etti. Mehmet, sorgusunda kız kardeşi Zeynep Tanıdır'ın da yine annesi tarafından hayatının sonlandırıldığını söyledi.
Hayriye Fındıkoğlu ise sorgusunda 1997'de eşinin, 2000 yılında da kızının hayatını sonlandırdığını itiraf etti. Gözaltına alınan şüphelilerden Fahri Çiftçi de Zeynep Tanıdır'ı Hayriye Fındıkoğlu ile birlikte gömdüklerini itiraf etti. Hayriye Fındıkoğlu, 7 Ağustos 2022 günü yapılan çalışmada polis gözetiminde götürüldüğü evde polisler ile yer gösterimi yapmış ve gösterim yapılan noktada gerçekleştirilen kazı çalışmalarında insana ait olduğu belirlenen kemikler tespit edilmişti. Elde edilen bulgular gerekli incelemelerin yapılması için Adli Tıp Kurumu'na kaldırılmış ve yaşanan iki olay hakkında vahşet dolu gerçekler ortaya çıkmıştı. Soruşturma sonunda eşi Arap Tanıdır'ı 1997 yılında av tüfeği kullanarak, kızı Zeynep Tanıdır'ı ise 2000 yılında zehir kullanarak hayatını sonlandırdığı iddia edilen Hayriye Fındıkoğlu hakkında tasarlayarak, kasten hayatı sonlandırma suçundan iki kez ağırlaştırılmış müebbet, yardım ve yataklık ettiği değerlendirilen oğlu Mehmet Tanıdır ve Fahri Çiftçi hakkında da hayatı sonlandırmaya yardım etme suçundan 20'şer yıla kadar hapis cezası istemiyle 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Susma hakkını kullanan Hayriye Fındıkoğlu, mahkemedeki ilk ifadesinde suçlamaları reddedip "Ben yapmadım" dedi. Mehmet Tanıdır ve Fahri Çiftçi de suçlamaları kabul etmedi. Şüphelilerden Hayriye Fındıkoğlu ile ona yardım ettikleri öne sürülen oğlu Mehmet Tanıdır ve Fahri Çiftçi, çıkarıldıkları nöbetçi hakimlikçe tutuklanıp cezaevine konuldu. 4 şüpheli ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Kahramanmaraş 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın duruşmalarında tutuklu sanıklar suçlamaları kabul etmedi. Dava devam ederken Adli Tıp Kurumu'ndan gelen rapor da dosyaya girdi. Raporda Arap Tanıdır'ın 27 yıl önce, Zeynep Tanıdır'ın 26 yıl önce hayatlarını kaybetmiş oldukları açıklandı. Raporun peşinden mahkemede savunma yapan avukat Türk Ceza Kanunu'na göre yaşanan iki olay ile ilgili olarak 20 yıllık zaman aşımı süresinin dolduğunu belirterek sanıkların serbest bırakılması talebinde bulundu. Karar duruşmasında mahkeme heyeti tarafından Türk Ceza Kanunu'na göre zaman aşımının gerçekleştiği belirtilerek davanın düşmesine ve 13 aydır tutuklu bulunan Hayriye Fındıklıoğlu, Mehmet Tanıdır ve Fahri Çiftçi'nin tahliyelerine karar verildi.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.